Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Miramar Erangel, Miramar Erangel maçına Avcı Gaming kanalına hoş geldiniz. Evet. Evet, Erangel maçına başlamış bulunmaktayız. Rotayı oyun gayet güzel verdi. Evet, takımlar şu anda dağılmaya başlamış durumda. Evet arkadaşlar, Miramar Erangel, Miramar Erangel maçına. Evet, hemen şöyle hızlı bir şekilde Georgopol bölgesine bir bakmak istiyorum. Hatta ve hatta Pochinki bölgesine ee, bakmak istiyorum. Pochinki bölgesinde de ekipler var. Pochinki bölgesine şu anda iki ekip iniş yapıyor. Bayağı bir kasma var.
Evet, takım on beşte bir baygın var. Ee, A C C ekibi N R G ekibi tarafından bayıltıldı şu anda. Takım arkadaşlarını kaldıramıyorlar şu anda. Evet, fight erken başlamış durumda. Evet, baygınlar var yerde, görüyorsunuz siz de. Evet, silah sesleri var. Hemen bir Georgopol bölgesine geçmek istiyorum. Georgopol bölgesinden de silah sesleri geliyor. Evet. Hez ekibiyle ee, takım on üç yetmiş sekiz ekibi şu an yan yanalar. İki baygın var. Tabancayla şu anda güzel yargıda attı arkadaşımız. Ellerine sağlık. Diğer arkadaşların da. Evet, hemen bir Georgopol bölgesine bir gidelim. Bakalım orada neler oluyor. Evet, Toki'lerde. Evet, Roma Şegi baygın şu anda. Evet, karşılıklı piklemeler var. Şegi takım arkadaşı tarafından kaldırılıyor şu anda. Karşı takımdan ee, Ay Fatih şu anda baygın. Hızlı bir şekilde bir Primos bölgesine de bir bakalım diyorum. Burada da bir fight görünüyor. Baygın var burada. Ee, Pex ekibinden Pex Akkord baygın. R S T ekibi tarafından bayıltıldı. Evet, konumları bayağı kötü bir durumda.
Evet, Roma ekibi olduğu bölgeyi şu anda terk ediyor. Uzaklaşma çabasında. Takım beş tarafından şu anda bayağı bir zorlanmış durumda. Evet, hemen Primos bölgesine tekrar geri geçiyoruz. Evet, on dokuz takım var. altmış üç kişi hayatta şu anda. Evet, Aksefa ölümlerden döndü. Canı bayağı bir low durumda. Sefa kaçmaya çalışıyor. Başarabilecek mi? Bayağı bir zorlanmaya başladı. Tekerini aldılar arabanın. E, duman da çıkmaya başladı. Derken kıl payı eğimden geçince kurtarmış durumda. Ucuz yırttı. Hemen bir Pochinki bölgesine geçelim diyorum. Pochinki bölgesinde takımlar var. Ee, burada da bir fight dönüyor. Evet, tam zamanında geldik. Ee, La ekibi şu anda, La ekibinde bir baygın var. B V ekibi tarafından bayıltıldı. Ee, arkadaşına smoke geliyor. Smoke arkadaşını kaldırmaya çalışacak ama buna izin vereceklerini zannetmiyorum. Evet, La ekibi şu anda baygın arkadaşını kaldırmaya çalışıyor. Hemen bir George Bull arkasındaki evlere gitmek istiyorum. Burada iki baygın görüyorum. Baygınları kaldırmaya çalışıyor Kozmik ekibi. Bayağı hastane bölgesinden bayağı darlanmış durumdalar. Durumları çok kötü. Bir baygın var takımda.
Evet, bayağı bir uzak mesafe. Evet, Ay Fatih'e geçebilecekler mi? Geçmeye çalışıyor Cosmic Zoro. Evet, takım arkadaşına şu anda geçmiş durumda. Baygınlığı kaldırabilecek rahat bir şekilde. Evet, Primos bölgesindeki fight sona erdi. Bir kişiyi ellerinden kaçırdılar şu anda. Hızlı bir şekilde takım on dokuza geçmek istiyorum. S S ekibine. Evet, burada bir fight dönüyor. Yerde bir baygın var. A C C ekibinde. Evet, A C C ekibinden bir baygın daha geldi. Baygınlığı kaldırdı ama kurtaramadılar. Ellerine sağlık diyorum arkadaşlarımın. Şu anda herhangi bir yerde bir herhangi bir fight göremiyorum. Ee, şu anda sakinlemiş durumda. on yedi takım ve elli beş kişi. elli beş kişi şu anda birinciliğe oynamaya çalışıyor. F dört ekibi. Evet, bayrak ekibi yaklaştı şu anda. Daha uzaklaşıyor, düzeltiyorum. Aleykümselam. Teşekkürler kardeşim, sağ olasın. Evet, şöyle alan dışında kalan takımlar var. Ee, loot yapmaya devam ediyorlar. Alan dışı oynuyorlar şu anda. Takım yirmi bire geçmek istiyorum. N R V ekibine. N R V Tambır ekibi. Şu anda takım on sekiz Roma ekibine karşı nasıl bir oyun sergileyecekler? Evet, karşıdan bir bomba geldi. Roma Zehir tarafından.
Evet, Pax Sefa bayağı bir zor durumda. La ekibiyle yan yana derken maalesef mücadeleyi kaybediyor. Eline koluna sağlık diyoruz. Evet, rotate çabaları var şu anda. Arabaya gelen mermi seslerini duyabiliyorsunuz siz de. Arkalamaya çalışıyorlar. Evet, Pax ekibine doğru bir adım daha yaklaşmış durumda. Evet, iyi tepki verdi gerçekten. Saniyelik bir tepki. Evet, Roma Ata bayıldı şu anda. Evet, Roma Şegi de bayıldı. N R V Laikia ve N R V Ömer de bayıldı şu anda Roma Pek tarafından. Evet, N R V Tria. O da Roma Pex'i bayılttı şu anda. Roma Zehir tek kaldı gördüğüm kadarıyla bu bölgede. Bakalım. Evet, bir baygın daha geldi. Canlar low durumda. N R V ekibinin eline koluna sağlık diyoruz. Roma ekibini tebrik ediyoruz. Güzel bir fight çıkarttılar gerçekten. Ellerine kollarına sağlık diyorum. Alan bir kere daha kapandı şu anda. Alan dışında çok fazla bir takım kalmadı. Ama şöyle bir yaklaşalım. Biraz daha ekipler nerelerde tam olarak konumlarını anlamaya çalışalım. Evet, M A K ekibi şu anda e, güzel bir yer tutmuş durumda. Pozisyonları çok iyi.
Evet, Kozmik ekibinden bir baygın var şu anda. Evet, kulübenin çok ince bir bölgesinden, iğnenin deliğinden vurmaya çalışıyor Kozmik Zoro. İnce vuruşlar. Evet, bayrak ekibinde bir baygın var şu anda. Evet, Jaws ekibi şu anda ee, takım arkadaşlarının yanına gitmeye çalışıyor. Jaws Gıcık. Evet, F dört ekibi ve Jaws ekibi şu an Azapkaya bayrak ekibinden bir baygın daha yaptı. Hemen hızlı bir şekilde bayrak ekibinin olduğu yere geçmek istiyorum. Gerçekten bayrak ekibi zor dakikalar geçiriyor şu anda. Azap ekibi güzel darlıyor uzaktan. Bir rush gelir mi acaba? Sprey denemeleri gayet fena değil. Evet, F dört ekibinde bir baygın var şu anda. F dört Helios baygın. Ee, acaba buraya bir rush gelir mi? Çok merak ediyorum. Evet, bayrak ekibi sağında, Azap ekibi solunda, arada kalmış bir durumdalar. Evet, bayrak Vozi şu anda bir güdümlü gönderdi ama etkisi olmadı.
Evet. Hayat Tuna teşekkür ediyoruz kendisine. Güzel bir oyun çıkardı. Azap Sencer baygın şu anda. Evet, çok kötü bir durumda. Kili çalmaya çalışıyor. Çalabilecek mi acaba? Ve Azap Sencer'i bitiriyor. Ay Fatih. Eline koluna sağlık diyorum. Gerçekten oradan bir kill çalabildi. Evet, F dört ekibi bayağı zorda kalmış durumda. Buradan çıkmazsa çok sıkıntı yaşayacak. Ve o bölgeden uzaklaşmaya çalışıyor şu anda bir şekilde. Derken başka bir ekip tarafından bayağı zorda kaldı. Bage'nin tekerleri gitti. Aman Allah'ım. Bütün mermilerin hepsini araç yedi ama kendisi bir tane mermi bile yemedi. Evet. Jaws ekibi hızlı bir şekilde alana girmeye çalışıyor. Jaws ekibinde baygın var. Çok kötü durumda kalmış pozisyonunda gerçekten e, Yugi ekibi de şu anda Jaws ekibine bayağı bir yakın. Evet, Roma ekibi yukarıda çok avantajlı bir konumda. Evet, takımın alttan Ahmet'i bayılttı şu anda Roma Zehir. Evet, bir bombaya kaç kill gelir derken gerçekten bombayı attı ve kendisi de bayıldı. Listi bir bombaydı. R S T ekibi tarafından bayıltıldı şu anda. Evet, Yugi ekibinde şu anda bir baygın var. Ee, baygınlığı kaldırmaya çalışacaklar. Evet, son on iki takım artık. Alan iyice küçüldü. Evet, R S T ekibinde N R X Nova baygın şu anda, ortalığı smoklamaya çalışıyorlar takım arkadaşını kaldırmak için. Evet, M A K ekibiyle karşı karşıya, karşılıklı gelen bombalar. Evet, pozisyonları ne kötü ne de iyi. Şu anda bayağı hayatta kalmaya çalışan takımlar içinde avantajlı durumda olan M A K ekibi.
Evet, B I ekibi şu anda kayanın arkasına sıkışmış durumda. Çıkamıyor da, çıktığı anda evet, çok güzel sprey denemesi veya Black'ten ama bu alan maalesef bayağı bir zorlayacaktır. Evet, R V ekibinin yeri de şu anda gayet sakin ve güzel bir şekilde yerlerini iyi koruyorlar. Evet, U G ekibi şu anda canlarını toparlamanın derdinde, iki kişi kalmışlar. Evet, V Black bayıldı. Evet, alan artık görüyorsunuz nasıl can götürüyor. Kill vermemek için şu anda alanda, alan dışında hayatta kalmaya çalışıyor. Evet, son dokuz takım. Alanı çok değişik bir bölgeye verdi. Evet, güzel bir bomba geldi. Bombaya kill gelir mi? Evet. Çok güzel bir bombaydı R S T Speedy'den. Evet, Roma Shelby şu anda Toki'yle hızlı bir şekilde R S T ekibinin yanından geçiyor. Takım on dokuzun kucağına doğru gitti. Evet, R S T ekibinin yeri gerçekten güzel. M A K ekibi hayatta kalmak için son şanslarını deniyor şu anda. Ee, kit basma çabasında. M A K Kaan gerçekten zorda kalmış durumda. Evet. Bir sağ köşesinde kilisenin S S ekibi, sol köşesinde R V ekibi yan yanalar. Aralarındaki olan tek engel şu anda duvar var. Evet, bu alanın dışına çıkınca gerçekten güzel can götürür. Son altı kişi, şey son altı takım. Evet, Yugi ekibinden bir baygın var.
Ve kili çekiyorlar şu anda. Yugi Kertol. Evet, Yugi ekibine de teşekkür ediyoruz. Ellerine kollarına sağlık. Evet, Azap Seyfo şu anda burada aracı e, kavralarak kendini korumaya çalışıyor bir şekilde. Evet, S S Reed ekibine de teşekkür ediyoruz. Son üç takım yedi kişi kaldı. Evet, Azap Seyfo da şu anda oradan bir kill çekti ve kendisi aramızdan ayrıldı. Ellerine kollarına sağlık diyorum. R S T ekibi ve e, R V ekibi şu anda ikiye üç durumda. Evet, R V Toç şu anda bayıldı. Evet, avantajlı durumda olan şu anda e, R S T ekibi şu an derken ellerine kollarına sağlık diyorum arkadaşlarımın. Evet, güzel bir oyun çıktı gerçekten. R S T ekibini ve e, R V ve Azap ekibini tebrik ediyorum ilk üçe gittikleri için. Diğer takımların hızlı bir şekilde şöyle bir killlerini bir göz gezdirelim. Evet, kill alamayan takımlar da var. Güzel kill alıp da e, oyun başı aramdan ayrılanlar da var. Herkesin eline koluna sağlık diyorum. Ve Erangel maçını şu anda bitirmiş bulunmaktayız. Evet, bir sonraki maçımız Miramar maçı. Miramar maçına hızlı bir şekilde geçiş yapacağız.